Merhaba arkadaşlar, bugünkü konuğumuz DEWALT DWE560 daire testere. Görmüş olduğunuz makinayı ben yaklaşık 2 hafta kullandım, test ettim. PRC üretimi ama gerçekten de kaliteli iş çıkartmışlar. Dayanıklı, gücü yerinde, koruması var. Hatta şu şekilde ağaca vurduğunuz zaman açılıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Açıları var. Açı kısmını şuradan ayarlıyorsunuz. 45 derece veyahut da 0 veya düz, yani şu şekilde kesebiliyorsunuz. Bir de şöyle yatık şekilde kesebiliyorsunuz. Yani orayı şuradan ayarlıyorsunuz. Şuradaki ayar vidasından. Bir de şuradan derinlik ayarı var. Mesela şunu kaldırdığınız zaman şurada derinliğini ayarlıyorsunuz. Mesela 2 santim kesmek istiyorsanız 2 santim, 5 veyahut da 10 santim kesmek istiyorsanız 10 santime getirip anahtarı kilitlediğinizde 10 santim kesebiliyorsunuz. Sanayi işlerinizde kullanacaksanız buradan süpürge girişi var. Vakum yapabiliyor. Yani kullandığınız bölgede, iş yerinde toz, toprak yapmamanıza vesile oluyor, yardımcı oluyor. Bu makinelerde en dikkat edilmesi gereken şey kesilecek maddeyi sıkıştırmamak, bir de bu çark. Bu çarkın kaliteli olmasını her zaman özen gösterin. Bu elmasların iyisinden, yani ne kadar kaliteli olursa makineniz için o kadar iyi. Demem o ki, çünkü bu elmasların kötülerinden alıyor çoğu insan. Kötü olunca bu sefer şey yapıyor. Sıkışıyor, kesimi güzel olmuyor. Makineyi yakıyorsunuz. Yani bunu dikkat etmenizde fayda var. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.